Bir evin dokusu sevgiyi ve emeği taşır. Biz de bu sevgiye dokunan elleri tanıyalım. Emekçi kadınlarımız.
Burada sadece ürün değil, hisler tasarlıyoruz. Evlerde daha sıcak bir ortam oluşturabilmek için renkleri ve desenleri özenle seçiyoruz.
Her parçaya sevgimizi katıyoruz. Burada her dikişte bir hikaye var.
Müşterilerimizin evine gönderdiğimiz her parça bizim gururumuz. Bu sebeple en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Burada sadece sayılarla ilgilenmiyoruz. Bir aileyi büyütüyoruz. Kadın emeğini destekleyen bir markada çalışmak gerçekten gurur verici.
Annelerimiz, kız kardeşlerimiz, Cumhuriyetimizin mihenk taşları. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Hakkınız ödenmez. İyi ki varsınız. Nazik Home.